Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan canlı yayında Öcalan ve Demirtaş açıklaması. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, N T V'de gazetecilerin sorularını yanıtlıyor. Konuşmanın bir kısmı şöyle. Öcalan'ın Demirtaş'ın oradan vermiş olduğu mesajlardan rahatsız olduğu ortada bir gerçek. Terör örgütü P K K elebaşını bırakacak tek bir iktidar olur, o da H D P'nin içinde olduğu Zillet İttifakı iktidara gelirse böyle bir şey olabilir. Biz bunlara asla izin vermeyeceğiz. Zillet İttifakı'ndaki ortağı H D P'ye vermiş olduğu sözler aklına gelecek ki terörist başının salınacağını sanıyor. Bu hanımefendinin böyle bir iftirada bulunması siyaset değil, yalandan medet ummaktır. Hanımefendi sözlerimizi işine geldiği gibi anlıyor. Çünkü işine H D P'ye verdiği sözler geliyor. Edirne'deki İmralı'dakine hesap verecek cümlesiyle ne anlatmak istediğini sorusuna Erdoğan, bunu aslında Öcalan'a sormak lazım. Öcalan'ın Demirtaş'ın oradan vermiş olduğu mesajlardan rahatsız olduğu ortada bir gerçek. Devletin elinde böyle bir bilgi mi var? Var ki söylüyorum.